Merhaba arkadaşlar. Bugün size cennet papağanı yani sevda papağanlarının yumurtlama dönemi ile ilgili amatörce ilgilendiğim bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Kendim bu dönemde bazı bilgileri net olarak bulamadığım için böyle bir video çekmek istedim. Şimdi şöyle söyleyeyim öncelikle. Kafesi, yumurtlama kafesi yani kuluçkamız çok küçük olmayacak. Muhabbet kuşlarınınki kadar küçük olmayacak ve sert bir kontraplak malzemeden olmak zorunda. Ve biraz da büyük oluyor gördüğünüz gibi. Yaklaşık eni 25'e 25 gibi bir şey olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. İçine biraz talaş alıyoruz ama ben çok fazla talaş koymayı tercih etmiyorum. Çünkü kuşlar çok fazla dışarıya atıyor alt bölgeden. İsteyen daha fazla koyabilir. İçeride gördüğünüz gibi 3 tane yumurtamız var. Bunlar anne ile babaları. Üçer gün arayla yaptılar. Bir önceki dönemde ikişer gün araylaydı. Ortalama 21 ile 24 gün arasında oluyor. Bazen 27. güne kadar çıktığı oluyor. 27. günde de eğer bir şey görürseniz artık yumurtayı canlanmadıysa muhtemelen o çıkmayacaktır. Çöpe atabilirsiniz. Tabii ki ışıkla bakıp da. Yavruların canlanma süreci bir hafta kadar sürüyor. Bir haftada kalp atışlarını net şekilde fenerle karanlık bir ortamda baktığınızda görebilirsiniz. Bizim şöyle tekrar göstereyim. 3 tane yavrumuz var. Ben bunları numaralandırdım. Şöyle yakından da size gösterebilirim. Şu gözükende 2 yazıyor. Diğerleri 1 ve 3. Ben bunları bir tanesinin kalp atışı başladı 7. günde. Onu takip ediyorum. Hatta fenerle çok rahat görülebiliyor. Karanlık ortamda dediğim gibi daha rahat görebilirsiniz. 10. güne kadar bekleyebilirsiniz yumurtaları. 10. günde de herhangi bir damarlanma ya da bir hareket, bir kalp atışı göremezsiniz. Bu yumurta büyük ihtimalle boş yumurtadır. Boş yumurtayı da annenin altında çok fazla tutmanın bir anlamı yok. Anneye boşu boşuna yormuş oluruz. Sadece sarısının izi belli oluyor. Bu şekilde bilgiler. Merak edilen sorular olursa videonun altına yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. Başka bir videoda da canlanan diğer yumurtaları ışıkla göstermeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.